Teyzemle birlikte Yunanistan'dan aldığım atıştırmalıkları deniyoruz.
Hello, çok açım.
<laughs> Gel bir Lay's'imiz var. Ekşi kremalı karabiberli. Hadi bakalım deneyelim. Aynı anda yiyelim. Aslında güzel, hafif bir tadı var. Aroması yoğun değil.
Ee, ekşi.
<laughs>
Yani tuzsuz. Şu an gözüm hiçbir şey görmüyor.
Oha! Bu ürünü alabilirsiniz. Oo!
Oo, cookie.
Sanırım yulaflı bir kurabiye. Hepsini tek tek koymuşlar. Hmm. Hiç beklediğim gibi değil ya. Bu kalorisi düşük bir şey gibi. Diyet bir ürün gibi.
Evet, bu diyet bir ürün. Hiç sevmedim.
Diğer ürüne geçiyorum. Aa, bir dakika. Şu an elimde hissettim.
Çarkıfelek meyvesi sanırım. Beğendim. Çok güzel.
Şok olacaksın. Bu sıfır şeker.
Ciddi mi? Çok beğendim bunu.
Marka Greens Mocktail'miş. Çok bilinen bir ürün değil. Ben tamamen rastgele aldım. Aha, gene bir cips geliyor galiba. Aa, sarımsaklı.
Oo, sarımsaklı mı?
Ee,
Sarımsak, maydanoz.
göstereyim bakalım.
Heyecanlandım.
Sarımsak kokusu geldi.
Bir paketi yerim. <laughs> Senin Lay's paketini tutma.
Evet, doğru. Bunu da yediğimiz.
Aa!
<laughs>
Çok güzel sarımsak koktu be.
Aa, Yunanistan'ın balı meşhurmuş. Sıkıp içiyorum.
Parmağımızı sıkıp mı yalayacağız?
<laughs> Bunu da düşündüm ve kaşık getirdim.
Elini korkak alıştırma, dök dök.
Ya tadıyoruz.
Döker.
Full Yunanca ya. Bir tane İngilizce yok.
Bu çiçek balığı.
Ben...
Bana da aldın mı?
Hayır. <laughs>
Bana niye almadın? Ben şimdi burada tattığımla mı kalacağım?
Bunu niye getirdiniz? Bildiğimiz bir tat. Bunu es geçiyorum.
Ya es geçmeyelim ya. Bence tat. Yo, es geçmeyelim. Onu da tadalım lütfen.
<laughs> Bunların hepsini ben teyzeme hediye aldım. Bal hariç. <laughs>
Aa!
Baharat. İçinde sarımsak var.
Çeşitli otlar var, karabiber var, bir sürü şeyler.
Zeytin var bak.
Nasıl tadacağız? Yalayacağım mı onu da içine?
Parmağına hafif. Görüm tadına.
O gerçekten müthiş.
Nasıl?
Bunun üzerine falan harika olur bu.
Böyle bir marka, Kaja marka. Kan <laughs> Kanya marka.
Sarımsak.
Bu da benim kendime aldığım bir ürün, kusura bakma. Deneyelim.
Limon mu var içinde?
Limon ve sanırım lime var. Aha. İçinde muzlu puding var.
Puding var.
Bence bu güzel. Ben buna eminim bu güzel. Oo. Oh.
Ya nasıl bir heyecanlandım.
Hmm, puding yiyorum.
Harika bir tadı var. Oraya giderlerse alsınlar.
Bunu da rastgele aldım.
Peki senin bir yudum ısırıp benim bitirmem. Şaka mı?
<laughs>
<laughs> Benden sakladığın şeyler de mi var yoksa? Arabada nerede?
Son bir ürün kaldı. <laughs> Bu normalde <laughs> normalde beşliydi.
Yani bunu yediniz, bu kaldı.
Evet, babam buna bayılıyor.
Geriye kalan bu.
Bunu sadece sana veriyorum. Hadi yine iz.
Teşekkürler, yine iyi.
Al.
Kesinlikle çok lezzetli. Evet arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda daha farklı şeyler alacağım.
Keyifli bir video. Benim için çok iyiydi. Doydum yani. Teşekkür ederim.